Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Elmasım niye eksi diye sormayın. Para yatıracağım oyuna zaten, iki yüz lira harcayacağım. Elmas alacağım kendime oğlum ya. İşte bak nerede o? Ha. Şurada bakın arkadaşlar, ee, haftaya cuma bu paketi alacağız. bin iki yüz elmas alacağız. O zaman oyunda olacağım zaten. Şuradan güzel güzel teklifler alacağız arkadaşlar. Oyun çöküyor yani, çaktırma. Buradan on ikili yok. Kaç oluyor? altı altıdan on iki mi oluyor? altı, on altı oluyor. Kaç oluyor lan? altı, yedi, sekiz, on iki oluyormuş. İşte buradan iki tane teklif alacağız. on ikili sushi alacağız. yedi yüz eksi elmasımız var zaten, bir düzgün durayım şurada, Allah belanı ya. Şimdi sushi alamayacağız. Paramız yok, fakiriz ama on yedi tane sushimiz açmışız. Evet, burada kostümle of. Şu kostümü almak istiyorum ben ya. Paramız yok ama. Bunu açmak zorundayız ama nasıl açacağız ben de bilmiyorum. Ee, arkadaş listemi geç şimdi. Üf. Ne sushi açmamız lazım. Ne yapalım arkadaşlar? Biz bence sushi açamayacağımız için e, ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar buradan sekiz bit oynayacağız. sekiz bitin şurada yetmiş beş kredisi var arkadaşlar. O yüzden oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Şöyle hemen hızlıca şuradaki adamı öldürelim ama gelme gelme. Arkadaşlar Edgar. Sıkıntı, bayağı sıkıntı bunlar. Ya oğlum bir dur. Nereye kaçacağım, benim bir yer kalmadı. Oo, beleş yük. Değil, beleş değil bunlar. Oo. Çık. Kaç kaç. Kaç. Tamam. Pusu. Arkadaşlar Surge gelecek şimdi. Eyvah geliyor. Kaç. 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 Oğlum gelmeyin lan. Oğlum sekiz bit. Ömrüm bitti, ömrüm. Ay Allah'ım ya, ömrümü bitirdi bu sekiz bit ya. Öleceğim. Arkadaşlar bak, haftaya cuma güzel video çekeceğim. bin iki yüz elmas alacağız. Sushi muşi açacağız. Güzel video olacak. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel video olacak arkadaşlar. İşte eğleneceğiz. Bir de Kenji ile bayağı oynayacağız. Böyle sushi muşi açacağız. on iki tane açabileceğiz. Para kalmıyor. iki yüz, üç yüz elmas bende kalsın oğlum, lazım. Kalsın işte be. Arkadaşlarıma hava atmayacağım kesinlikle. Tamam neyse. Oğlum sekiz bit. Ay şey. Şey, bu neydi bunun adı? Eş eş. Allah! Kaçıncı olduk? Kaçıncı olduk biz?
Ya puan verdi. O zaman arkadaşlar ben ustalığı bin yapıp geliyorum. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar bin yapamadık. bin rütbe yapamadık. O yüzden e, biz de hemen son maçımızı atıyoruz şu an. Son maçı eğer dördüncü, dördüncülüğe kalırsak arkadaşlar son maçımız. Gördüğünüz gibi rakiplerimiz felaket. Ayrıca ben de felaketim güzel oldum. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle başladık hızlıca. Tabelayı da Allah'ım getiriyorlar ya. Şu aradan sıkıyoruz kutulara bak. Tamam, kutularımızı hızlıca alalım. Hızlıca alıyoruz evet. Bu benim hızlı taktiktir. Çok hızlıdır bu taktik. Kim o? Daryl, Daryl. Daryl böyle ananı kaç. Düz durayım azıcık ya. Bu ne, yamuk yamuk duruyoruz ekranda. Arkadaşlar son dörde kaldık mı? Bu iş bitiyor. Binci oluyoruz. Sonra bunun şey, şeyini gösteriyor. Buradan buraya gidiliyor. Duvara çarpıyorsun. Duvara çarpmazsan buradan ilerliyorsun. Çok karışık. Geri dönüyoruz. beş kişi sonra dört kişi, iki kişi daha, bir kişi daha arkadaşlar. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Bir, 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 bir. Oğlum bir diyoruz bak. Birdir. Bir diyoruz oğlum. Bize bir kişiyi öldürt. İnşallah bir kişi ben olurum. Hmm, tamam öldü. Şimdi biraz daha güvence oynayabiliriz. Yine biraz şey yapalım. Kupa da kasmamız lazım. Kasmamamız lazım. Görüşürüz. Tamam. Oh shit. Kaç. Kaç. Sadece kaçacağız. Tüylerim diken diken oğlum, adam oradayım. Aha öldük. Öldük. Oo. Bir tane Edgar varmış. O bizi öldürecek. Tamam. Beş sen de git kardeşim. Hızlı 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 git kardeşim. Nasıl ki bunlar var. Aha. Savaş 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 savaş. Savaş onlar. Bak boku yedik. Kurşumu bile harcamayacağım. Hadi bekleye bekleye ultini mi dolduruyorsun? Ananı bacını siksin ben seni. Be Allah belanı versin baba senin. Evet arkadaşlar otuz beş aldık. Buradan bin rütbe yaptım ben bunu, gördüğünüz ustalığı bin oldu. Şöyle bakın göstereyim, ustalığı bin oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar amacımız e, bunu şuralara kadar getirmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya kadar getireceğiz yani. Anlaştı mı? Anladınız mı? Sil bunları. Yani amacımız şuradaki krediyi almak.
O yüzden tekrar oynuyoruz. Hadi oynayalım. Arkadaşlar şu an e, şey puanı e, iki bine gidiyoruz arkadaşlar. iki bin puan yapıyoruz şu an. E, iki bin puan yapmıyoruz lan. bin dokuz yüzdeyiz. Yok lan bin dokuz yüzde değiliz ya. Kaçtaydık? Neyse dur, maç bitince görürüz. Arkadaşlar maç bitsin göreceğiz. Şöyle adamı göremiyorum ya. O kameramdan göremiyorum adamı. Ananı avradını. Çok da oynamak istemiyorum çünkü oynarsam silecekler beni. O yüzden kaçmam lazım bir şekilde benim. Ee, şurada adamlar var. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız ya? Her yer adam dolu.
I'm a cool cat.
Kaç. Abi, abi geldi ya. Bas tutma. Bas tutma, bas tutma, bas. Evet arkadaşlar bin iki yüz oluyoruz. Şimdi bin iki yüz oluyoruz. Bak burada konuşup çocuklar sen çıkmıyor öldürsün beni var ya. Annesine küfür edeceğim ben onu. Bekle. Bak, sabahtan beri oynuyorum. İki saattir öldürüyorlar beni. Sinir krizinden öleceğim. Ya şimdi demek ki Chroma gelir karşıma. Çıldıracağım. Heh, geldi. Geldi. Geldi, benim düşmanım geldi. Yarım saatten beri Edgar'ları ölüyorum. Bıktım Edgar'ları ölmekten. Yemin ederim bıktım ya. Bıktım, bin iki yüz olamadım hala. Ya on, on beş saattir oynuyorum ben, farkındasınız zaten gece oldu. Gece oldu oğlum, gece oldu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Videonun başında normal, sonradan sinirleniyorum ya. Şimdi orospu çocuğu gelecek gidecek, benim tüm yüklerimi bozacak. Bir tane gelsin bakayım ne yapayım ben ona. Annesine direkt küfür. El Primo. El Primo git. Ems. Ems sakın. Kim o? Carl. Carl beni öldürmüştü zaten eskiden. Nerede orospu çocuğu? Of hadi hadi geberin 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 hızlı. Evet arkadaşlar sonunda sonunda alabildik, bin iki yüz olduk. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar son maçtayız. Allah'a şükürler olsun ki bitiyor. Yarım saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Işığı açtım artık, baksanız arkadaşlar karanlık oldu. Ben de direkt ışığı açtım. Perdeyi falan örttüm. Yarım saattir oynuyorum. Sonunda şunun yetmiş beş kredisini alacağız ve e, kupa yolunda da elli kredi vardı. Onu da aldım. Ay başlayacağım şimdi senin şarjına. Şimdi kupa yolunda da arkadaşlar şey var. Gir bakalım şimdi. Ay Allah'ım ya. Allah'ım gir gir işte gir.
Abi nasıl şarj almıyorsun ya? Ha? Allah'ım. Neyse arkadaşlar işte bayağıdır uğraşıyorum. altı kişi kaldı şu an. Son maçımız diye girdim hemen videoya. on kredi, elli kredi aldım az önce, şimdi yetmiş beş mi alacağız? yetmiş beş alacağız galiba bu şerefsizden. Yarım saattir oynayayım zaten, videonun tamamı bir şey oldu. Siz kısa video istiyorsunuz. Bir de benim çektiklerimi görmeniz lazım arkadaşlar. Crow git ya. Yarım saattir sizlerle uğraşıyorum zaten. Crow şımarma git buradan ya. Crow giderse iyi olur. Neyse az kişi kaldı zaten. Yarım saattir öldüm. Son bir kişi. Bitiyor hadi. Gidip burada ölürsem var ya sinirden öldürürüm kendimi. Hadi bakalım. Sıçtık. Evet arkadaşlar hala alamadık. Bak Allah'ım çıldırdım. <laughs> Videodayken oldu bak, gördün mü? Ya abi bak. Ya beşinci olunca ver ver ver, ucunda kalmış zaten. Neyse arkadaşlar son maçı da beraber oynayalım. Zaten video on dakika oldu. Nasıl oluyorsa artık, nasıl oluyorsa zaman ileri gidiyor ileri. Belki yarın yine güzel bir video atabilirim. Sushi falan, iki tane sushi falan geliyor şeye. Günlük oyunlar işte. Oradan sushi muşi açarız. Bir şeyler yaparız işte. Eğleniriz, anlatabiliyor muyum? Aha şurada direkt şey var. A F K. A F K kurdum yapışıyorsun. Ananı ya. Taret kurdum. Salak. Ben niye taret kurdum ki şimdi? Ayrıca tareti geç, ben niye sıkıştım şu an, ben burada kaldım. Abi yapma şunu bak, lütfen yapma, durun. Son altı kişi kaldı arkadaşlar. Son bir kişi arkadaşlar. Kavuşuyoruz. Kredimize kavuşuyoruz sonunda. Ölün, ölün çabuk, acil ölün. Acil ölün, yoruldum. Yoruldum, hadi öl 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 öl, hadi öl lütfen. Zaten Allah Angelo ölmemiş ki. Angelo, Angelo git. Angelo git. Angelo git. Angelo ama neydi senin adın, Allah belanı versin senin. Bir de geliyor üstüme üstüme geliyor. Oğlum bak git. Adam taramalı almış bir de ya. Oldu. Abi dört yüz dört yüz fazla bu arada.
Aa, almışız. Almışız lan. Almışız oğlum. Ama ben şu piçi öldürmem lazım. Çok şerefsiz bir piç. Öldüreyim ben. Öldü. Of tamam hadi benim nikahına sıçacağım şimdi. Çık hadi, Allah belanı versin. Bir daha sekiz bit oynarsan beni götür. Tamam mı? Ver. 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 Açıl. Aç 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 aç. Abi.
The stage is set.
Çok, ben saatlerce boşuna mı oynadım? Kapa. Kapa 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 kapa. Kapa kapa, görüşürüz. Bay bay.